Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. ABD Başkanı Joe Biden, 1915'te Ermenilere yönelik gerçekleştirilen katliam için soykırım ifadesini kullandı. Türk Dışişleri ise bunun iki ülke arasındaki ilişkilerde derin bir yara açacağını vurguladı. ABD Başkanı Joe Biden, Ermeni tarihçilere göre Osmanlı İmparatorluğu döneminde Ermenilere karşı yapılan katliamların başlangıcı kabul edilen 24 Nisan 1915'in 106. yıl dönümünde, o dönemde yaşananları soykırım olarak tanımladı. Biden 24 Nisan dolayısıyla yaptığı yazılı açıklamada, her yıl bugün de, Osmanlı döneminde Ermenilere yönelik soykırımda hayatını kaybedenleri anıyor ve bu tür zulümlerin bir kez daha tekrarlanmaması için yeniden taahhütte bulunuyoruz, ifadesini kullandı. Biden'ın 24 Nisan mesajı sonrası Türkiye Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, ABD Başkanı'nın ifadelerinin kabul edilmediği ve en şiddetli şekilde telin edildiği belirtilerek iki ülke arasındaki ilişkilerde derin bir yara açacağı vurgulandı. Her türlü son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.